Herkese yeni bir oyun videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla yanınızdayım. Dibinizdeyim. Aha arkanızdayım. Komik olmamış olabilir ama komik yapmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün beş yüz altmış dokuz bin yirmi T L paramız var. Coins'imiz var. yetmiş altı elmasımız var. Sonra şu arabamızı, nerede o? Neydi onun adı ya, unuttum. Fırtına, fırtına. Fırtınamızı açmak için sekiz yüz bine kadar paramızı biriktireceğiz ve fırtınamızı açacağız arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım paramızı biriktirmeye başlayalım. Yine şöyle ayda oynayacağım. Aracımız motocross bisikleti. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Abi yani ayda oynamamın sebebi, yapma bunu, yapma bunu olabilir. Daha elimiz sıcaklaşmadı. Alışmadı elimiz. Şöyle. Abi ayda oynamamın sebebi, hmm, ayda daha çok para veriyor. Yani bak şöyle biraz sonra göstereyim size. Az hızlanalım. Bak. Airtime, big airtime, insan airtime diyor. Onlardan. Onlar büyük paralar veriyor. Yani ileri. Bu aldığımız paralardan daha çok para veriyor yani. Bu bir kesin. Bak. Bak. De on iki bine kadar insana uçtuk. Arkadaşlar. Hemen beş yüz doksan üç bin oldu paramız. Kaç? beş yüz altmış dokuz bindi. Güzel para veriyor. Backflip'ten de biraz kırıyoruz paraları. Hani güzel parası var. Bura yani güzel para veriyor, veriyor. Ay harita güzel yani. Vallahi ayın kaç para olduğunu, coins olduğunu bilmiyorum ama yani aldığınızda her türlü değer ay. Arkadaşlar. Bunu da öğrenelim. Bilelim. Arkadaşlar ay her türlü aldığınıza değer. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Biz de gelişmekte olan bir kanalız. Bu yedinci videomuz Hill Climb Racing'da, söylemeyi unuttum. Pardon, affedersiniz. <laughs> P U B G Mobile, TikTok komik onlar izliyorduk bir ara. Yani pek çekesim gelmedi yani. Ama ara sıra böyle ev yapma videosu mu dersiniz? Hani böyle çamurdan ev yapıyorlar. Ç ç çamurdan. Onları izleriz. Değişik önerileriniz bizim için, benim için önemli tabii ki. Öneri yapın. Şunu izle abi. Şunu izle kardeş. Bunu izle. Her türlü yani. Sıkıntı yok. Yapabilirsiniz yani. Allah yapma bunu. Haydi. Haydi o zaman. Haydi bakalım yapalım abi şunu. Ya yapma şunu, yapma şunu, yapma. Arkadaşlar şöyle bir gidebilirsem şuradan. Pek gidemeyecek gibiyim. Motor ters açıp duruyor abi. Motor düzelmiyor şöyle. Evet. Ya ne oluyor bugün motora, ne oluyor kardeş, ne oluyor? Bir iki döneyim de para kırayım bari. sekiz yüz bini her türlü tamamlarız gençler. Yani sıkıntı yormayın kafanızı. yetmiş altı bin coins kırıyoruz bir gidişte. Görevimizin parası da gelmiş, ödül. Onu da alacağım yani, görmedim sanmayın gençler. Vallahi benim gibi konuşan büyük YouTuber. Benim dengimde YouTuber. Benden biraz büyük YouTuber. Var mı? Oo, adam ne taratikti be. Neden sen? yedi bin. Son yüz binimiz. Bunda ben doksan beş bin kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakacağız. Kasabilirsek güzel olur. doksan yok. Ya işte sekiz yüz bini tamamlamam lazım benim burada bunu. Tamamlayabilirsek tamamlayacağız. Of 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 tekerlerimize ya. Tekerlerimiz çok güzel olacak gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hadi bakayım bir dönelim. Ya. Aha, üstüne mi konacağız bu? Üstüne. Yapma bunu. Yapma bunu. Bir daha bir daha dön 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 abi. Dön kardeşim. Dön kardeşim dön. Dön kardeşim dön. Yapma bunu. Yapma bunu. Kafa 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 kafa. Kafa yapma bunu. Kardeş yapma. Hill climb süren insanı. Senin ortadan anan.
Anne bir sus be. Videoyu çekiyorum, bir dur. <laughs> Allah'ım ya. Ben böyle video çekerken konuşma. Her seferinde diyecek miyim sana? <laughs> Herifin oturuşa bakın arkadaşlar ya. Tam burada gelmiş bulunmaktayım. Şöyle görevimizi bir alalım ya. İstek yap diyor. Günlük görevleri istek yapalım. Al. Ne verdin bize? Bin para. on taş. Ta yazmış. Taş yazamamış. Nasıl bir oyunu anlamadım ki kardeş. Abi böyle biraz araştırdım. Ama böyle bir yani güzel bir oyun pek bulamadım yani. Ver bir iki gözüme kestireyim de yani şu an söylemeyeyim, ileride söyleyeyim. Diğer videolarımızda falan söylerim ileriki bölüme doğru. Daha üç bölümümüz var. Yani yani bunun yerini güzel bir oyun alsın. Tabii ki House Designer'dan başka oyunumuz bir alsın diye düşünüyorum. Baş, baş, bakacağız abi. Daha iyi şöyle sekiz yüz bini tamamlayalım. Aracımızı açalım. Bu videomuzda araç açma videomuz olsun. Arkadaşlar yapma bunu. Yapma işte şunu, sekiz yüz bir bin ya Allah'ım. Evet. Çıtırdan da yükseltmeyeceğim. Sadece aracımızı açacağız. Videomuza son vereceğiz gençler. Şöyle bir nerede bizim fırtınamızı hayırlı uğurlu olsun demekle açıyoruz arkadaşlar. Açtık. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon. Fırtınamız Hill Climb Racing oyunumuza hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. <coughs> Allah Allah. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın beni.